Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün Minecraft e, bölüm beş çekiyorum. Hamza'ya da gel söyledim, gel çekem dedim. Hamza yok. Şey yaptı. WhatsApp'tan mesaj attım. Çevrim içi diyor. on yedi kırk dokuz şey bitti. Çevrim bitti. Ha şey çalış lan. Toplasana bunları. Topluyor mu lan? Ben mi toplayacağım? Sen topla lan. Ben mi toplayacağım öküz? Dur. Var işte ya, yap. Sticks yap. Topla bunları, topla. Topluyor mu? Toplama mı geliyor? Topla. Toplasana lan. Topluyor mu lan? Ha topla. Bu akşam ölürüm. De boş ver, söylemiyorum bunu. Bunları kes. Ne oldu bu arada? Ben tam diğer bölüm için şu yolları yapıyorum. Yapmadım hala şimdi. Yapayım, yap şimdi yaparım. Tam bu yolları yapıyordum. Şöyle ee, nasıl desem ee, kırmızı gözlü şey kırmızı gözlü beyaz tenli takım elbiseli bir abi sürekli ok atarak yağmur yağdırarak oradan fişekle mişekle bir şeyler yaparak geldi bana burada şey şükür yaptı. Ben onu zor öldürdüm. yirmi üç level geldi. Onunla da silaha bastım ve on dört level oldu. Bu. Ama ve lakin sen niye çalışmıyorsun? Ne çalışmıyorsun sen? Çalışsana öküz. Gel şuraya çalış ya. Lan her şeyde biraz çalışır insan ya. Hiçbir her sektör boş. Şuradan biraz şey toplayalım mı koyarız. Sandıklar boşaldı, yine azaldı. Hiç Allah'tan ko şimdi birazdan, hayır birazdan değil, biraz önce e, Euro Truck Simulator çektim. Ama ve lakin ses çok kısık açmama rağmen müzik sesi hayvan gibi çıkmış. Benim sesimi yine bastırmış. O yüzden büyük ihtimalle onunla koymam oraya. Eh, dur. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle bizim şu şeye, şuradaki e, vatandaşa aletlerini verelim ki çalışsın. Ne ararız? Boktan bir şey yaplarsa. Burası da devletin bir resmi kurumu değil mi oğlum? Niye takmıyorsunuz burayı? Dur şuraya yapam. Şey yaptım, yandaki e, tarla tarla değil de yan köyün işte mamullerini sömürdüm. Ne olur ki acaba böyle yapsam? Bir şey olmaz mı? Ver. Kartopu oynuyorum, ver. Şu balığı at. At at. Ne yapalım? Ee, ver. Çalış artık ama, tamam mı bak? Çalışmıyorum. Gel şuraya.
Gel şuraya gel. Çalış. Dur lan yatıverim şurada. Ne olacak? Ne olacak? Ya bizim nüfus kaç kişi lan? Köy yok. Bizim şu nüfusu ayarlayalım. Olmaz böyle. Böyle hiç olmaz yani. Ya işte en sonunda onu geldim geldim burada öldürdüm. Hunharca patladı sonra. Öküz öküz patladı. Köyün de ağzına sıçtı. Ağzına etti böyle. Şimdi tekrar düzeltme çabaları filan. Ana babam, babam geldi ve sıçtım sanırım. Babam gelirse sıçtım. Ve evet. Her neyse. Şu video çeksin kapatırım. Şunu al. Yok la babam değilmiş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Hamza buradan da sana selam veriyorum yüzünden. Ben orada şey on sekiz elli şey orada laf atıyorum, on sekiz elli bir elli on sekiz elli açık duruyor. Kapattı hemen beni görünce orada. Vicdansız. Sanki çok da bir şey diyecektim yani. Gel diyecektim, sen de sesin duyulsun diyecektim. Ama demeyeceğiz demek ki. Çünkü tek olunca sıkılıyorum ben böyle. Beraber olsak daha zevkli geçiyor. Ama ne yapalım? Şimdi sen niye çalışmıyorsun bacım? Topla sen onları bak. Kolay olan kısım, zor olan kısım geçti, kolay olan kısım başladı. Onu da yapamıyorsun. Bakırda mı yok lan burada? Oğlum bak. Öyle olmaz bu bak. Bu böyle olmaz. Çalışanımız yok lan. Nüfus kaç? O belli değil. Sen çalışır mısın? Dur var. Ya şey diyor. Aptal ko e, diyor. Ha aptal inekler orada burada koşuyor diyor. Ne yapabilirim oğlum, kes lan. Dur kes. Büyük ihtimal bunu söylüyorlar. Burada mı? Yok inek değil lan bunlar. Ne yapalım? Kaç kişi var burada population? on da on. Niye on da on lan? Ben daha çok kişi olmuş istiyorum. Buraya bu toast desem yemeyecek ama. Böyle hmm. Ne diyorsunuz lan?
Oğlum bak çalışın yeter, beni bunlarla uğraştırmayın ya, çalış. Çalışmak bu kadar zor olmamalı değil mi? Bu kadar zor değil hadi. Ne şey. Şunu build to diyeceğim. Ne dedim? Belki çok pişman olacağım ama dedim. Geliştirelim şurayı, dur. Şunları keselim. Ne? Oğlum bak kaç kere diyorum, hayvanat bahçesine dönüştü. Ormancı biraz işe ve topla şu ağaçları filan. Sen toplayacağım diye ektim onları, şimdi ortada bok götürüyor. Hayvanlar oradan buradan saldırıyor. Köyün ağzına sıçıyorlar. Ya bunlara bayağı malzeme lazım olacak. İçime doğdu. İçime doğdu değil, belli lazım olacak yani. Kastı bak bak. İhtiyaçlarını söyleyecekleri zaman kastı bu kadar. Dandarım. Hala yol yapma çabaları var. Şununla dur gel. Göbekliyiz. Dur bakalım soram lan. Kaç çene işte oha. Oh. Yuh. Kaldırın mı taşırım. Ne istiyorsunuz lan o kadar? Ne yapacaksınız onları? Bebekliysen. Çukuru kapayalım. İç yapı düzeltmelerini yapıyoruz şu an. Aslında mantık olarak ilk olarak dış savunmayı yapmamız gerekirdi. Ama şey yapacağım ben. Ee, şimdi o şeyler var ya, korumalar da şurada. Şu göremezsin işte oradakiler. Onlar için dört tane şey olacak yok. Kare gibi bir şey. Kare mi? Dikdörtgen mi? Öyle bir şey yaparım büyük ihtimal sınır ya da dandik bir şey yaparım ama o sınır dışına köyleri onlardan koyacağım. Korusunlar köyü biraz. Halkımızı katlediyor burada hayvanlar, öküzler. Ben günde kaç tane insan kurtarıyorum buradan? Hep ben mi kurtaracağım ya? Hiç çalışan da yok, bir şey de yapan yok. Olmaz böyle. Kalkınmamız gerek. Böyle olmaz. Hiç Allah'ın korkmuyorsan. Bak düşeceksin ablam. Yeni kapattım orayı. Bodoslama giriyor öküz. Hiç Allah. Dur. Gel. Bölüm derim. Kes bunları al. Kes, kesmek nedir lan? Şunları toplayacağız. Şununla birleştireceğiz burada. Dur ama. Şununla gidelim birleştirelim ki onca yol boşa gitmesin. Daha iyi olsun. Bırakırsın. Evet. Hamza olsaydı iyiydi ama çocuk açmıyor ya. Bugün onunla gezdik şeyden. Tiyatro çıkışı bir şeyler yaptık. Bütün gün beraberdik, sonra o teyzesine gitti oraya. Sağlık ocağının dibi hemen yakında. Şunu şunu. Kaç tane kaldı lan? Yapıyorsunuz mu? Ha, az kalmış.
Böyle yollarımızı da yapıyoruz. Yapraklar ne yapacak? Yaprak ne yapacaksınız lan? Öküzler. Yaprak mı döşeyeceğiniz şeyin içine? Belediyenin içine. Yapar bu şeyler. Ne yapıyorlar lan? Çok merak ettim. Ne yapıyorsunuz buralarda? Çık. Heh, ne? Ne oluyor yani burada? Olayınız ne sizin? Bir şey değişen bir şey olmamış ki. Altı gül diyor. Ha demek bunlar bayağı şey yapacak. Süsleyecekler buraları. Yapraklar, güller, müller. Bahçe yapacaklar ya da. Bakayım. Ha aynen genişletiyorlar. Ben şeyden orada population galiba diyor, nüfus sanırım. Oradan nüfus çok olsun da çalışsınlar diye yaptım ama ve lakin bence çalışmayacaklar yine. Şeyimiz yok. Bak oduncumuz yok. Madencimiz yok bak ki onlar iki level. Şey yok, koruma yok. Tek çalışan builder'lar. Bir de ben yani. Ben tabi. Ben sizi medeniyet haline getireceğim. Şey de yok. Bizim fırın yaptık önce size. Gidin oradan fırın bir şey alırsınız diye yezersiniz diye. O da yok. Fırıncı da yok. Bırak. Şu kadar, şu kadar fırıncıydı galiba. Nereden toprakları alıyor öküz. Bir işine mi yarayacak senin hayvan? Toprak çalıyor ya. Durun alsın da. İşine yarayacaksa çalışacaksa alsın bak. Çalışacaklarsa başım üstüne yerleri var ama çalışmıyorlar. Bu bölüme yeterse ben bir de dış korumayı yapayım. Dış şeyi. Yeter büyük ihtimalle yaparım. Şimdi başlarım ona. Ya da şimdi dur. Korkmuyorsan. Bak bak katledecekler bak. Lan push. Siktir git. Köpek. Tipe bak. Tipsiz. Hayvan herif. Öküz. Ver. Şu sandıkları. Şeye koyarız şuraya. Ben çalışacağım mı? Sen mi gideceksin çalışmaya? Git. Git lan. Git git. Çalışacaksan git. Şuraya gelin bak bak. Şuraya gelin bir. Al. Tamam. Hiç çalışan kimse yok. Hiç kimse bana bir tarafına takan da yok. Şunları da bak topluyoruz arada. Güzel oldu bak. Buradakiler gitti. Tek gelişmeler zaten benden dolayı olmakta. Başka yok. Hiç çalışan yok. Ben kim ki zaten? Oğlum ben belediye başkanınızım lan. Çalışın biraz. İnsan olun. Bu yanlış yaptım. Sen. Dur şunları şeye bırakırız. Ne olur ne olmaz. Almazlar belki buradan. Şunları ver. Ver. Ver şunları. Aynen hayır, savaşırlar belki, bir şey yaparlar. Şunu ver. Var zaten burada. Bunu da ver.
Şimdi şey gidelim koyalım, çalışırlar belki. Bak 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 ortalığa bak ya, bok götürüyor ortalığı. Ne olur çalışın. Bak biraz çalışın bak. Tek bunlar çalışıyor. Siz de çalışsanız günah girmezsiniz. Siz de çalışsanız. Şey yapacağım şimdi. Şuradan demir ver bana. Biraz da odun ver lan. Azıcık odun. Vardır orada odun. Çok istemem lan az. Heh. Beş kadar yeter ver. Allah'tan kork. Bu kadar bile çok ama. Dur. Şimdi bir şey deneyeceğim. Denemeyeceğim. Yapacağım da. Aklımda başka bir şey var. Tabii ki bunu denemek gibi bir salaklık değildi. Ee, ne yapacaktım ben? Ver ver. Çok güzel bir şey. Yeni gördüm ben de bunun kitabında. Dur. Salaklık işte, bağışlayın. Dur. İki tane gerekiyor. İki tane var sandım, ondan öyle yaptım. Biliyorum yani nasıl olduğunu normalde. Heh. Oh. Bak bak çok güzel. Çok sevdim bunu. Baktım. Çok hoşuma gitti. Kolay da yapımı. Cins cins silahları kullanacağım. Peki Allah'ım. Kork şunları. Bak bak bir tane de şey göstereceğim. Şuradan ip ver. Nerede ip? İp olması lazım lan, koydum ya buralara. Hepsini mi aldınız lan? Dinamit yapımını gösterecektim. İp ip ip. Yok. Neyse. Bak giderken bir de şey oluyor şöyle bak. Oh. Nasıl dayanıyor casır casır. Nasıl dayanıyor, nasıl dayanıyor. Koş lan. Ha acıkmış. Yürüyüşten korkmirsen, beni yolda bırakırsan. Bir de şuraya gemi yaptım. O gemiden başka da gemi yapılmıyor sanırım. Vurmayacağım lan, uğraşamam bununla ama. Şu dövesim geldi ama yapmayacağım. Bak bak karıştı burada ortalık yine bak. Bu şey canavar doldu, pislik doldu. Bu it uğursuz kopuk doldu burada. Lan fırlattım ben onu, ne oldu, bitti mi, bir tane mi oldu? Vur lan. Ah ah. Ah. Lan. Oğlum bura açık bırakılır mı ya abi? Doğru benim madem bura ama. Benim öküzlük işte, açık bırakılır mı bura? Oradan çıkıyorlar, çakıyorlar sonra bizim millete. Dur. Şey yapalım. Kapatalım orayı.
Yeter mi bu kadar kapatmaya? Yeter ya. Kapat ha. Kapat. Çıkmasınlar. Ya bak bacım. Bacım. Şurayı sen oyun kessene lan. Ah, örümcekler basmış burayı. Bizim adamları hay diyorlarmış ya. Öf öf. Yediniz mi lan? Pislikler, öküzler. Yine mi lan? Yine mi? Bak kaçıncı oldu bu? Kaçıncı oluyor ya? Oğlum biraz saygısızlar. Öküzler ya. Geberin. Basıyorlar beni buraya. Nasıl giriyorsunuz anlamıyorum ki. Aa, Enderman. Uyu uyu lan, görmedik uyu. Şu benim yatak vardı burada. Benim hep yatakları alıp duruyor bunlar, kaçırıyorlar. Dur şu penceremi aç. Cam değil, perde. Aldım. Cana bak be. Enderman sanırım bu. Öldürür mü lan? Öldürmeyecek. Ağzıma sıçmaz. Lan. Bak kadınlar dövüyor bak. Burada vatandaş dövmeye çalışıyor. Sen neredesin ya? Neredesin sen? Bizim bu adam nerede burada çalışan? Bizim şey çalışacak olan kardeş insan. Şunları temizleyeceğiz. Baktık olmuyor. Çalışan yok hiç. Temizleyeceğiz mecburen. Ortalığın ağzına sıçmamaları için ormandan çıkıp çıkıp. Uy. Yoruldum. Burada da creeper var. Gel lan gel. Gel. Sıkıldım artık ya. Kimse dediğimi yapmıyor burada. Burada piç miyim ben? Patlama öküz patlama. Heh, şimdi bak gösterdiğim şeyi gösterebilirim. Çok güzel olacak ama. Bak çok müthiş olacak. Dur. Çok çok güzel olacak. Şöyle mi? Nasıldı lan? Böyle miydi? T N T T N T. Heh. Uh. Dinamit. Üf üf üf. Ver. Oo. Şimdi ne yapacağım? Bunlar kalsın elimde. Patlatırım sonra ortalığı. Hiç Allah'tan korkmuyorsan gelir misin şuraya? Bak rica ediyorum şuraya biri baksın. Çok rica ediyorum. Biraz şey yapın ya, gelişmeye çalışıyoruz burada değil mi? Tek benim çabamla olmaz bu ülke. Bu şey belediye, bu şehir. Şu dinamitleri ne için kullanacağım? Şurayı patlatmak için. Lan at.
Lan. Lan. Patla. Tam olarak istediğim etkiyi yaratmadı, yapmadı. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Düzgün bir şey sandım ben de ya. Her neyse. Biz odun keselim. Odunumuzu keselim. Bakalım kaç odun oldu? Yeter mi lan? Bir şey daha kesem. Ben odunları yakına gittim böyle. Bir vurdum mu hepsi küt küt düşsün diye. Odunumuz Allah'tan şey yok ama madencimiz olmadığından dolayı taş sıkıntımız falan filan var. Ancak biz burayı kalkındıracağız. Modern şeye getireyim diye uğraşıyorum ben sizi burada. Kendi çağımıza getireyim diye uğraşıyorum. Siz de biraz yardımcı olun lütfen. Geber. Bak atlar, beygirler sokuyorsunuz buraya ya. Geber lan. Bak bizim belediyemiz biraz şey. Dikkat edin. Şunları koyayım buraya. Dur lan. Heh. Yeriz. Tavşan kaçma lan. Gel yiyeyim. Oh sağ ol. Bak bir şey takip etti beni, gitti gene. Dur. Sen beni. Şimdi ne yapacağım? Toprak, çamur falan var mı onlardan? Hele olmasın, boş ver. Sen bana şunu ver. Şunları al şimdilik. Ee, ben ne yapacağım? Yolları düzelteceğim. Yok yol değil. Dışı şey olacağım. Dışarımızı öreceğim. Sınırları. Sınırımız şuradan başlasın. Evet şöyle olsun. Şunları çevirelim. Direkt alamıyoruz mu lan hepsini böyle bölüp bölüp. Ver. Ya da yarın yapsak. Hem de hava kararıyor. Yarın yaparız ya. Sabah ola hayır ola. Şunları alalım mı? Heh. Kolayını buldum lan sonunda. Yok ya hava kararıyor mu? Evet hava kararıyor sanırım. Ya da kararmıyor bilmiyorum. Tüt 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 tüt. Bak ev yapacağım sana. Çalış. Bak bu balıklar da kıyıya vuruyor. Ne oluyor anlamadım ki. Bak. Her bok var burada. Sen ne bokuma çalışmıyorsun. Çalış şurayı ya. Çalışın azıcık. Kararıyor işte hava. Kararıyor mu? Yok lan güneş de tepemde. Niye böyle kararıyor gibi geldi ki bana?
Gir lan. Pislik. Küçülüyordu bir de bu. Şimdi küçülmedi hiç. Şimdi ne yapalım? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi gel. Şuradan şöyle sınırlarımıza başlayalım. Yallah. Ya da şuradan başlamayalım da. Yürü biraz. Yürü yürü. Tepeden. Anam! Şu delik dışarımıza kalsın. Oradan yaratık bok pislik çıkar çıkar. Hmm, tamam. Şimdi hiçbir yaratığın giremeyeceği gibi bir şey örmek istiyorum. Durun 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 durun. Çık. Şuraya çık. Heh. Girmem, girmeyin lan. Allah şunu. Onu dinleyip durdum, şey yaptım şimdi. La oğlum ya niye koymuyorsunuz ya? İlla indireceğiniz mi beni? Koysan şuraya. Oh. Oh. Şimdi koy. Surları örüyoruz. Gelişeceğiz. Evet gelişiyoruz. Ne bekliyorsun? Koy. Koy. Olmadı bu bak sıçtık. Öküz şeyi odunu bol buyurunca deli gibi koyarmış işte oraya buraya. Benim gibi. Niye bekliyorsun? Koy. Heh. Oh. Hadi ya olacak. Gelişeceğiz. Olacak bu. Zor değil. O kadar zor değil gelişmek. Hadi videoyu burada bitsin arkadaşlar. Çok uzun sürdü. Atması da uzun sürüyor. Ee, görüşürüz. Veda edelim. Ben burayı diğer videoda kalmadan yaparım büyük ihtimalle. Düzeltirim şu yolları falan. Ee, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.